Evet arkadaşlar, integral sorularımıza devam ediyoruz. on altıncı sorumuz gördüğünüz gibi bir yine integral sorusu. Bir malın diyor marjinal maliyet fonksiyonu olan fx fonksiyonu altı x artı yedi ve sabit maliyeti altmış birim Y T L ise yirmi birim malın maliyeti kaç Y T L'dir? İlk önce arkadaşlar bu fonksiyonumuzun integralini alacağız. İntegral marjinal maliyetten toplam maliyete ulaşabilmemiz için marjinal maliyet fonksiyonunun integrali alınır ve ona göre toplam maliyete ulaşılır. Şimdi buradan hemen burada marjinal maliyetimiz yazıyoruz integral sembolleri yanına. Dikkat edersek altı x artı yedi dx diyeceğiz. Buradan hemen altı x'in altıyı aynen yazıyoruz arkadaşlar. X'in üzerine bir var. İntegralde bir artırıp x'in üstündeki sayı paydaya yazıyorduk. Sabit sayıların yanına x yazıyorduk. Artı c. Burada sabit maliyet altmış dediği için arkadaşlar c'miz de altmıştır. Hemen yerine yazıyoruz. Demek ki buradan fx olarak alırsak fx arkadaşlar burası hemen şurayı sadeleştirirsek altıyı üçe böldüğümüz şey ikiye böldüğümüzde üç. üç tane x kare artı yedi tane x artı altmıştır bizim sorumuz. Buradan bizden istenen diyor ki yirmi birim ma- maliyet, yani x eşittir yirmi demek istemiş arkadaşlar. F yirmi gördüğünüz yere şey x gördüğünüz yere yirmi yazıp sonuca ulaşacaksınız. Yazalım yerine. F yirminin yerine yazdığımızda üç çarpı yirminin karesi artı yedi çarpı yirmi artı altmış olacak. Şurası yirminin karesi dört yüz eder arkadaşlar. üç çarpı dört yüz eder burası. yedi çarpı burada yirmi yüz kırk eder. Artı altmış. Burası üç çarpı dört yüz bin iki yüz eder. Artı burada yüz kırk altmış daha hemen görüyoruz ki iki yüz eder. bin iki yüz ile bin iki yüz ile iki yüzü topladığımızda demek ki toplam maliyet fonksiyonumuz x eşittir yirmi birim için bin dört yüz olacak. Bakalım hemen C şıkkında gözüküyor cevabımız. Yine bir sorumuz işletme sorusu arkadaşlar. Diyor ki bir işletme X üretim miktarı X üretim miktarı olmak üzere şurada bir işletmede X üretim miktarına bağlı olarak marjinal kar fonksiyonu bize verilmiş. Marjinal kar fonksiyonu H X olarak verilmiş. Burada yirmi şey iki yüz, iki yüz x eksi on bin olarak belirlenmiştir diyor. İşletmede üretim yokken zarar burası elli bin. Yani arkadaşlar burada integral alırken sabit maliyetimiz yani C eksi D. Eksi elli bin anlamındadır. Yani sabit maliyetimiz zarar. Hiç üretim yokken eksi elli bin. Yani bir işletmede ne olabilir? Şu elektrik, su giderler eğer bir e, orada herhangi bir ürün alıp satılamazsa, kar olmasa demek ki bunlar hemen maliyetten gidebiliyor diyebiliriz bu tür sorularda. Şimdi o zaman sorumuzu yazıyoruz. Hemen H X fonksiyonunun Buradan hx'e yani toplam kâra ulaşabilmemiz için, marjinalden kurtulmamız için verilen fonksiyonun integralini alacağız. iki yüz x eksi on bin yazıyoruz. Hemen dx diyoruz arkadaşlar. Hx'e ulaşalım. Hx'e ulaşıyoruz arkadaşlar. Şurası bir sıfır eksik yazdık. on bin olacak. Hx eşittir buradan arkadaşlar artık iki yüz bin x, şey iki yüz x'in iki yüzümüzü aynen yazıyoruz. X'in üstü birdir. bir arttırıyoruz ve paydaya bölüyoruz. Payda i bölü ikidir arkadaşlar. Eksi sabit sayıların yanına sabit sayıların yanına x yazılır ve sabit maliyet gider yani eksi de olduğu için eksi yazacağız. Eksi elli bin yazıyoruz ve düzeltiyoruz fonksiyonumuzu. Hx eşittir iki yüz, iki yüzü yüze bölersek hemen iki yüz bölü iki dediğimizde yüz eder, çarpı x kare eksi zaten burası on bin x olacak, a eksi burası elli bin olacak arkadaşlar. Şimdi buradan bakalım hemen bize sorulan nedir? Toplam kar fonksiyonu. Direkt bizden fonksiyonumuzu istemiş. Yani herhangi bir sayı yerine bırakmamızı istemiyor. Yerine bakalım. yüz x burada var. Ondan sonra eksi on bin x burada var. Eksi elli bin. Demek ki cevabımız burada hemen A'da gözüküyor. Şimdi arkadaşlar on sekizinci sorumuz bakalım. Bir integral sorusu yine. Diyor kx fonksiyonu bize bu şekilde verilmiş. Dikkat edin iki x kare artı beş şimdi integrali olarak verilmiş. Bize integrali alın diyor. Olmak üzere k sıfır eşittir altı ise diyor. Başlangıç koşulunu sağlayan özel çözüm için integral sabiti yani c kaçtır diyor. O zaman önce bir integralimizi alalım. Verilen fonksiyonu elde etmek için önce bir integralimizi alalım. Burası kx'e ulaşabilmemiz için integral almamız lazım. Hemen iki tane x kare artı beş dx diyeceğiz. İkimizi yazıyoruz arkadaşlar. Burası hemen iki ise üç yapıyoruz. Bölü üç artı sabit sayıların yanına. Hemen x'imizi yazıyoruz. Artı c. İlk önce kx fonksiyonumuzu tespit edelim. Bakalım neymiş. Burada sadeleşen bir şey yok. iki tane x küp bölü üç yazıyoruz. Artı beş tane x artı c. Hemen buradan bize ne demiş? K'nın yerine sıfır yaz. K'nın yerine şey pardon x gördüğünüz yere sıfır yaz. Yazalım. iki çarpı sıfırın küpü bölü üç artı beş çarpı sıfır burası çarpı artı c eşittir. Sonuç ne demiş bize? Burası dikkat ederseniz altıya eşitlemiş. Sıfırın bütün kuvvetleri sıfır olduğu için hemen burası sıfır oluyor. Değiştiriyoruz. Direkt c eşittir. Burada kaç oluyor arkadaşlar? Hemen c'nin değeri buradan altıya eşit olduğunu görüyoruz. Demek ki cevabımız hemen E'de gözüküyor.